Abi siz de tabutun başını alabiliriz.
Tamam. Denizlispor bu şehrin markası. Denizli'yi Denizli yapan Denizlispor'dur. Sonra Pamukkale gelir. Denizlispor'un yaşaması için bütün fonksiyonlarını hayata geçirmeye çalıştık. Kapı kapıda gezdik. Sokak sokakta gezdik. Ama kimse maddi manevi destek sağlamadı. Sağlayan insanlar da belirli insanlar. Biz istedik ki bu şehrin gerçekten dinamitleri, bu şehrin gerçekten mülkü amirleri, sivil toplum örgütleri, iş adamları hepsi elini taşın altına koysa inanın ceplerinden belki birer milyon para çıkacaktı. Bunu da sahipsizler mezarlığı olarak yazdık. Denizlispor ölüyor ve kimse hala duymuyor, görmüyor. Yani şunu istedik. Hep birlikte bu cenazeyi kaldıralım madem. Yaşatamıyorsak bize katılsınlar. Akşam saat 20.20'de biz buradayız. Hep beraber cenazemizi kaldıralım. Herkes işine devam etsin. Hiçbir şey olmamış gibi. Biz çok umutlar, ümitler bağladık. Olmadı.